Evet, resimdeki görselde futbol topunun nerede olduğunu bilmeye çalışacağım. Şimdi penaltı gelmiş. Kaleci tam şuradadır yüksek.
Topu sürüklüyorsun.
Topu sürüklüyorum. Tam şuradadır. Guess diyorum.
Yanlış.
Ne alaka ya?
Bayu.
Bilemedim. Tamam, şimdi gol olmuş.
Almadım.
Topu almadım. Topu yine alamadım. Şurada diyorum. Bildim.
Bilemedim.
Ya nasıl say ama bildim say ya.
Hayır, sayılmıyor ya.
2'de 0. Şimdi topa bakıyor. Top yüksek ihtimal tam şurada bir yerde. Ama bildim ya.
Hayır, bilemedin.
Ama yakınım ya. Şimdi. Vurmuş yüksek ihtimal. Hayır, vurmamış. Top tam biraz da alamıyor muyum? Heh. Şöyle şöyle şurada.
Yanlış. Yanlış.
Bir tane bile bilemedim.
Benden daha kötüsün.
Bir tane bilemedim. Tamam, şimdi bu arkasını döndüyse top tam sırtında falan. Şurada falan.
Sırtı dedin, götüne koydun.
Ya bildim ama artık ya.
Bilemedin. Benden daha kötü.
Arkadaşlar, 5'te 0.
Ben daha erkeğim.
Ne diyorsun lan?